T R sunucusunun en sevdiği karakter Yasuo ile karşınızdayım. Bugün Kraken'li, ebedili, tek atan bir Yasuo oynayacağız. Karşımızda LeBlanc var. yedinci seviye yüz on dört K platin falandı galiba. yüz on dört K'dan fazla olabilir. Neyse ekrana koymuşumdur. Hızdan bir invade yedik. Ezreal ölmedi. O ne oluyor? Selamlar, sen öldün bu arada. Oğlum bu nasıl bir saçmalık? Adamlar invade atıp kaybetti. İyi, bedavadan skor aldım. Girdim rün ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Arındır aldık. Neden arındır aldım? Bunun E'si. Bunun E'si. Bu arkadaşın Q'su. Gerçekten çok işimize yarayacak. Yasuo'yu bilmiyorsanız da Q yeteneğimiz düz vuruş sayılıyor. Bak bir tane vurdum Q'yu değil mi? İkinciyi vurdum. Şu an üçüncüsü bir hortum atıyor. Rakibi havaya savuruyor. Bunu da ultinizde kullanabilirsiniz. İkinci olarak E yeteneğini açtım. Böyle son vuruş yapmaya çalışın. Geldik, Q'muzu attık hemen. Güzelce dodge'ladı. Yavaş yavaş oynayacağız böyle. Adama daha Q atamadık ha. Oo güzel. Tam söylediğim anda. Hop bir tane daha Q. Güzel. Pasif kalkanını dolduruyorum. Birazdan oynayacağım adama. Bence Rammus da burada olabilir.
Söylenen bir yalan.
Bence kötü bir LeBlanc değil. Sadece LeBlanc'ı kesmesi çok zor.
Düzen müttefik değil, kendine köle arıyor.
Ignite girdim sandım. Adamın üzerine Flash'e Ignite atacaktım. Arındır bastık. Çok saçma oldu. Kraken'e başlıyoruz. Bir tane bundan, bir tane bundan. otuz bir milyona da on üç milyon. Video hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. beş bin like geldiğini gördüğüm anda ya sonu devamını çekeceğim. Haydi bakalım. Çok fazla emek veriyorum. Umarım sizler de desteklersiniz. Destekleyenlere teşekkür ederim. Bu kadardı. Bir daha da like istemiyorum sizden. Öyle bir geldik. Saldırı hızı ayakkabını aldıysan artık karakterin coşuyor zaten.
Duygularından güç al.
Aa, ulti atamadım.
Demek benimle konuşmaya
Güzeldi. Vallahi kestik ha. Buradan bunu aldım. Bunu alınca da on beş fazladan vuruyorsun. Üzerine saldırı hızı veriyor. Böyle altınımızı alalım.
Fırtına da benim, yıldırım da.
Ah be, ah be. Çok güzel oynadık burayı. Bir de mesela yasuo oynarken şöyle orman kamplarını kullanabilirsiniz. Hemen göstereceğim. Bu birazcık zordur. Alıştırma modunda öğrenmeniz gerekiyor. Ben bile çoğu zaman yapamıyorum. Bak geldin şuraya doğru bir tıklıyorsun. Tam olarak şuraya.
Kılıcım senin kalbinde olan karar.
Bak yapamadım, gördünüz mü? Zor bir şey. Biraz alışın.
Duygularından güç al.
Yapacaksınız. Takımımızda bir de Malphite varmış. Malphite yasuo yapacağız. Ben bir tapa ilerleyeyim ya. Buradan bize bir ekmek çıkacak. Adamın manası doldu. En kötü arındır basarız.
Ateşin hırsı.
Bu ne lan? Teleport attı. Hiç beklemediğim bir şey daha, helal olsun. Vade almayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bunu kayıtlıya kayıtlıya keseceğim.
Gece şafağı yırtıyor.
Güzel.
Karanlıktan değil.
Vadimizi de açalım.
Ahenge sarılırsan özgürlüğünü kaybedersin.
Tamam, çok zorlamayacağım. Hızlıdan base'imizi atalım. Kraken'i bitirelim. Sonrasında oyunun içinden geçeceğim bir güzel. Burayı bir koru Bel'Veth. Şimdi Rammus gelirse de arındırımız var zaten. Bir şey olmaz.
Evren ve yaşam mücadeleyle ortaya çıktı.
Bir tık iyi oynadık. Ama sadece bir tık.
Rüzgarı.
Bayağıdır yasuo oynamıyorum arkadaşlar. Hani kötü oynuyorsam kusura bakmayın. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum. Rammus bir daha gelir mi?
Evren kaos istiyor.
Ben bir tapa ilerleyeceğim. Buradan canı alalım.
Ve bırak kendini. Duygularından güç al.
Öfkem büyüyor. İsyan içimdeki bir
Ben bugün yasuo oynuyorum bu arada. Arındır da bayağı işimize yaradı. Buradan da bir kule altına alalım. Umarım Urgot gelmiyordu teleportla. Oh, terledim lan. Bir anda dolanıp gelebilir. bin altın verirsem çok kötü olacak. üç bin yedi yüz altınla base'imizi bir güzel atıyoruz. Malphite bota gitmiş. Bu niye bana geliyor? Gelmiyor. Tamamdır, ebediyi bitirdim. Ufaktan bir can çalma alıyorsun, ilerliyorsun. Ebedinin şu olayı çok iyi değil mi? yüzde kırk beş kritik vuruş hasarı. Yani diyor ki sen rakibi mahvedeceksin. Geldim bot lane'e.
Beni sonsuz değişim sadece mücadeleyle olur.
Ben nereye açtım onu?
Oraya git. Artık düzenin tutsağı değilsin.
Ezreal boşunu yapıyor.
Benden saklanamazsın.
Soraka daha sana ne yapsın? Can bastı o kadar.
Ateşin hırsı.
Almazımızı görüyorsunuz. Oha, iki defa aynı vuruşu yaptı.
Değişim rüzgarı.
Buradan Urgot çıkacak.
Dönüşüm.
Urgot yok etrafta. Aha orada.
Oraya git. Cehennemin kılıcı. Evren kaos istiyor. Kendisiyim.
Onu kesemeyeceğiz. Hadi açalım. Takım F F atıyor.
Benim kılıcım senin.
Ben ne saçma oynuyorum oğlum ya. LeBlanc nerede?
Ruhun karanlığı böylece son buldu.
Ah be. Ölümsüz kalkan yayı çektim. Buradan bunu sattık. Bir tane domineye başlıyorum. Karşıda can çeken var mı diye bir bakıyorum. Karşıda can çeken yok. Bot lane'de olaylar olaylar. Geliyorum gençler.
Savrulan közler gibiyim.
Yardım pingini attım.
Ben fırtınayım.
Nasıl kaçacağım benden? Tamam, midi alalım ya, uzatmayalım.
Ateşin hırsı. Dövüş, bırak kaos seni sarsın.
Buradan kayacağız.
Fırtına da benim, yıldırım da.
Lan ne yapıyorum ya? Adama Q atabileceğimi sanıyorum. Yasuo oynarken bazen böyle beynim yanıyor, kusura bakmayın. Vay, Rammus kardeşim çiviliği almış. Armor ayakkabısını almış. Bir tane gün ateşi kalkanı. Ben tankım diyor. Elbette ona ölme bir daha ya. yüz elli altın veriyor bir de farm yaptığı için.
Lığı görmek bana yeter de artar.
Ejderi alıyor. Aha, onu kes bari. Tamam, daha ciddi oynayacağım. Şu an çok iyiyiz ama saçma sapan ölmeye başladım. Bunun sebebi de yani rakibin C C yetenekleri. Birazcık arındırım bekleteceğim. Adamlarda baron var. Fightlamamız gerekiyor. Güzel. İki kişi kendime çektiğim için takım fight kazanıyor.
Kanunlar zayıfları
Bunu da sattık. Bir tane savunma eşyası alacağım. Bana bence bir hayalet dansçı falan lazım ya. Ya normalde ölümün dansı al falan dersiniz ama ben mobilliği daha çok seviyorum.
Kate senin içinden geçeceğim.
Her kılıç kendine hükmeder.
Minyonu kesin bir zahmet ya.
Karanlık mahkumiyet değil, kurtuluş.
Bir tane de fırtına biçen aldım, ilerliyoruz. Ayakkabıyı satmak mecburiyetinde kaldım. Ya artık gel şuraya. Ezreal oynayanların hepsi neden böyle ya?
Duygularından güç al. Kaosun olmadığı bir evren düşünülemez.
Buradan kaybetmemiş olalım ya. Oğlum gel artık şuraya gel. Malphite yine öldü. Rakip takım nerede şu an?
Duygularından güç al. Bu dünya ikiye bölünmüş. Öfkem büyüyor. Evren kaos istiyor.
Kazandık mı lan oyunu?
Oha. Vallahi inanamıyorum. Gerçekten inanılmaz like hak eden bir video oldu. İnanamıyorum, bu nasıl bir oyun? Base'den oyunu kazandık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Yasuo ile S artı kazandık. yirmi dokuz dokuz üç. yirmi altı bin altın nedir oğlum? yirmi altı bin altın kasmışız. Şuna bakın. Ben uzun zamandır bu kadar yüksek altın kastımı hatırlamıyorum. Hasar tablosuna geldiğimizde de altmış sekiz binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik, yaklaşabilen kimsecikler yok. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalıştım. Dediğim gibi uzun zamandır Yasuo oynamıyordum. Video hoşunuza gittiyse yenisi gelsin tav diyorsanız beş bin like'da devamını çekeceğim. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanları LoL'den ekliyorum. Instagram'a bekliyorum, Discord'a bekliyorum. Seviliyorsunuz. Tav kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.